Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mezattayız.
Duyulmuyor ses ha biraz yüksek ses.
Yanımda oğlum insanları rahatsız ediyor. Adam mezat sunuyor bir yandan.
Başlangıcı gibi yüksek sesle.
Evet Ahmet burada. Ahmet şimdi içeri aleykümselam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bizi içeri alın.
Abi hangi kanalda çıkacağız?
Utku Kaçak Peşinde. Evet şimdi buradan Ahmet'le dört tane kuş alacağız. Dört tane abarttım sanki.
Ekonomi çok güzel.
He?
Ekonomi çok güzel.
Heh, ekonomi güzel. Dört, alabildiğimiz kadar kuş alacağız. Pazar günü Ahmet'in kümesine gidiyoruz ziyarete. Zaten bu videoyu birleştirdiğimde göreceksiniz. Ee, kuşlar alacağız.
Duymuyorlar ki seni.
Kuşlar da sürpriz olsun. Göstermeyeceğiz. Ee, Ahmet'i çatıda göstereceğiz size kuşları. Şimdilik bu kadar. Burada başlatalım dedik. Bakalım neler alacağız, neler salacağız. Güzel bir video olacak. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar videonun ikinci kısmıyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi yola koyulduk. Yanımda Çeribaşı Ahmet var.
Günaydın.
Daha önce çeribaşlığı yapmış. Çeribaşının ne olduğunu bilmiyorum şu anda.
Şey,
Ne?
e, domates oluyor ya küçük küçük tarlada.
Bir de o çeri.
Onların başı, şey, çeri domateslerin başında çobanlık yapıyorsun, çeri başı oluyorsun.
En Teşekkürler Ahmet. Yanımda da Utku var. Gel buraya oğlum nereye saklıyorsun?
Utandı.
Kamerayı çeviremiyorum zaten. Hey. Şş.
Utandı, utandı.
Arkamızda da Utku var. Biliyorsunuz e, videonun başında da izlediniz. Mezatta birinci bölümünü çektik. Bu ikinci bölümümüz olsun. Şimdi e, nereye gidiyoruz?
Kuş kaçırmaya gidiyoruz.
Kuş kaçırmaya gidiyoruz.
Sefaköy'e gidiyoruz. Mezattan aldığımız kuşları söz verdiğimiz gibi Kanarya'ya gidiyoruz.
Sefaköy değil lütfen Kanarya.
E, İstanbul'un en tehlikeli semtlerinden birine gireceğiz.
Yok canım en nezih semtlerinden biri lütfen.
Kanarya'ya gidiyoruz. Kanarya'yı bilen bilir İstanbul'da yaşayan.
<coughs> Karşı komşum pilot, alt komşum gemi kaptanı.
Ee,
Sen tehlikeli diyorum.
teşekkürler Ahmet. Yan profilin de çok güzel.
Bir biz şey.
Ee, yavaş yavaş gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yoldayız. Çatıya gidelim. Mezattan neler aldık? Bir koli içinde size göstereceğiz. Sonra onları direkt salacağız. Güzel bir zevk olacak. Videoya çatıda devam edeceğiz. Yol boyunca video çekmeyeyim. Sizi de yormayayım. Allah'a emanetsiniz. Hadi çatıda görüşürüz. Evet arkadaşlar tekrardan e, çatıya geldik. Üçüncü video, üçüncü mü olacak bu video? Biliyorsunuz ilkini mezatta başlattık. İkincisini yolda çektik. Üçüncü çatıya geldik. Daha önceki videoda bir önceki videoda izlediniz. Çatıda ağırlıklı mağa baska var.
Beyaz var.
Diğer kümesin videosu da bundan sonra gelecek. Onu da izleyeceksiniz. Ee,
Reklamlardan sonra asıl güvercinler.
asıl güvercinler reklamlardan sonra bu çatıdan gelecek son videoda şey olacak. Ee,
Ay yavrusu uçuruyoruz.
içerideki renkli kuşları göstereceğiz. Ee, kaçak videosu yaptık. Yakaladık burada bir tane kaçak. Onu da göstereceğiz size. Şimdi mezattan aldığımız kuşları bir kolide gösterelim. Utku. Bir göstersene bize onları hadi oğlum.
Saldık ama abi.
Salmadık salmadık orada. Kaç tane aldık?
Dönekten bahsediyor da o şey.
Ama 10 tane dedik. 5 tane kuş mu aldık?
Ya o kadar alabildik abi. Bu kadar çıktı bizim beğendiklerimizden.
Aç bakalım. Evet. Ne bu? Kuş.
Kuş güvercin.
Kelebek.
Kelebek arkadaşlar. Fırt fırt fırt. Kim bu? Mülayim abi.
Milyon abi.
Ona da selam.
Aç aç kanatlarını aç sal.
Aç kanadı aç sal.
Niye abi daha dün almadım.
Vuracağız sopayı dedik ya.
Sopa vuracağız da biraz hayvan alışsın. Makas vereyim abi dur.
Arkadaşlar burası semt neresi oluyor Nevzat burası? Neresi oluyor semt olarak?
Kanarya.
Kanarya.
Ha? Söğütlü Çeşme'de kuşçular iyi baksın. Bizi izleyenler varsa. Bu kuşlar birazdan sizin olacak.
Güle güle besleyin.
Beğendiğiniz sizin olabilir.
Evet. Videoda izleyeceksiniz çünkü göreceksiniz. Çünkü direkt koliden salıyoruz. Büyük ihtimalle siz yakalarsınız. En çok isteyen yakalasın.
50 tane baskı içinden kaçacaksa benim kuşum.
He.
Zaten benim öyle bir kuşum olmamıştır.
50 tane baskı dediğin hepsi mavi, renksiz. Niye kaçmasın?
<laughs> Çünkü 50 tane. 49 değil bak 50.
Ahmet bu yaklaşımların yaklaşımların çok hoş.
E, 51 oldu. Bir tane Utku getirdi. Utku kardeşim bana mavi baskı getirmiş.
Evet Utku yine bir kanadını harca. Oo yay uçar. Evet bir. Evet.
Üç tane kuş var ha.
Üç tane mi var? Bir de dönek vardı arkadaşlar.
Kaç? Ha burada vardı lan Ahmet.
Dönek.
Oh!
Ne var?
Abi benim kesildi.
Burada vardı ya.
Kesin öleceğim.
Döneğin kanadı sıkıntı çıktı. Evet Nevzat doktor gibi açtı orayı. Oradan pansuman şeyi ver Nevzat'a. Aç bakalım çıkar.
Aha.
Takla mı attı o?
Yok bu kuş ne dedi biliyor musun?
Aa gidiyor gidiyor.
Kalktığım ana da eyvallah dedi. Siz kimsiniz diyor.
Vallahi gidiyor bak.
Hop.
Hadi eyvallah.
Arkadaşlar kuş var öyle bir yabancıladı ki burayı.
Gel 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 gel.
Bu ekmekçi buna bakmayın.
Hadi eyvallah. Bir.
Gel gel gel.
Aç mı karnı? Uuu. Onu var ya bak.
Yok be bu da ekmekçi geliyor.
O kuş gelsin buraya insin ben kuşçuluğu bırakırım lan.
Tamam dur dur. Hop.
Lan yapma lan.
Kuşçuluğu bıraktıracağım ver ver.
Yalnız kuş da dön- dönüş kuşu ha ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ver ver ben şimdi Hakan abi kuşçuluğunu bıraktıracağım. Tut kuşu gel.
Arkadaşlar.
Aa. Dur Yiğit kenara geç kenara geç.
Gel kızım gel gel gel. Bak kuşçuluğu bırakacak şimdi Hakan abi.
Ha ayrıldı gitti.
Ha, tamam ben biraz önce söyledim. Söğütlü Çeşme'de kuşçular yakalayacak onu.
Bak yine uçtunuz lan.
Bak şimdi gidiyor.
Gidiyor.
Ayrıldı. Şimdi bak orada kuşçuya nasıl düşüyor bak. Küt. İki kanat. Evet kuşçuya küt. Ha düşmedi bize doğru geliyor.
Döndü mü?
Geldi geldi. Yok kuşçuyu gördü orada şimdi. Al oğlum iki kanat düş oraya.
Daha yok mu? Takmayacaksın mı? Sen? Sen?
Kümesin içinde vardı belki.
Sen ekmekçisin belli.
Evet arkadaşlar kuş geçme, gezme modunu açtı gördüğünüz gibi. Zaten ben gideceğim diye çok ısrar etti.
Ha geldi geliyor geliyor geliyor. Geç kenara.
Gel.
Bak bak ekmekçi. Hakan abi kuşçuluğu bırakacak şimdi gel.
Ahmet'im kuşlar kıpırdamıyor ki içerideki. Çıkarsana. Çocuğu içeri göndersene çocuğu.
Yiğit koş içeri çıkar. Koş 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 koş.
Yiğit git kümestekileri çıkar Yiğit.
Koş içeridekileri çıkar koş.
Koş koş kuşları.
İçeride kuşları çıkar.
Yiğit. Koş kuşları çıkar koş.
Evet.
Koş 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 gel.
Aldım aralarına baskılarını yok ayrıldı.
Kuş burada arkadaşlar. Güzel dönüyor ha.
Buna bak abi kaldır uçuyor.
Öyle. Yiğit kapıyı dört.
Gel. Bak bu kuşlar inerse de dolapçı durmaz. Gel.
Hare hareketli ama ha kuş değil mi?
Şuna kaldır bari lan. Bakalım sana kaçar burada kaç.
Hadi sen de git sen de git sen de git.
Sana da Kelebeği de kaldır.
Kelebeği de kaldırıyor bak.
Kaldır kaldır.
Evet onu da kaldırdık. O ampacı.
Tamam tamam o güzel. Kapıyı ört Yiğit. Bak gidiyor gidiyor. Gidiyor. Ayrıldı.
Aç onu sal onu sal onu sal onu sal.
Açık. Yiğit kapıyı ört kapıyı ört. Bırak. Bırak. Kapıyı ört Yiğit kapıyı.
Evet.
Aha içeri girdi.
Gösterseydin ya onu. Al Utku gel onu.
Gir içeri. İçinde girdi.
Ya al onu Yiğit.
Yiğit al onu.
Dolapçı indi.
Dolapçı gitti oğlum ne indi?
Dolapçı gitti ya indi indi. Evet, sen benden daha iyi kuşçusun ya doğru söylüyorsun. Sen o kuşu buraya ayak bastır ben başka bir şey demiyorum.
Dolapçı gideli çok oldu.
Ekmekçiye.
Evet arkadaşlar bir tanesi de kaplan.
Şu beyazı yakala bak.
Dolapçı gitti.
Şu dolapçıyı yakala. Şu şey, kelebeği yakala.
Kelebek.
Evet.
Evet.
Yakala.
Haydi.
Git yakala git.
Üç tane tokat yedi kuş.
Bas üstüne bas.
Hop hop.
Ya Yavaş. Haydi. Heyecan yaptı nazar değdi çocuğa.
Evet ikisi de oraya çıktı.
Tamam.
Ne oldu Tüm kaplan dolapçı indirdin mi?
Evet. Nerede ki?
Aha nerede ki ararsın. Biraz daha ara. Birazdan gelir bir yarım saat sonra. te-
Sopamı verin bana.
Ayhan abim de sokuyor.
Kankam o benim.
Bak bak bak. Aa iki kelebek de uçtu lan direkt.
Aa ikisi de uçkun lan yine. Allah.
Bakalım.
Gel.
Arkadaşlar kuşları kaldırdık direkt. Vurduk sopayı söz verdiğimiz gibi tutmadık.
Bak şu.
Böyle.
Geliyor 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 geliyor. Olsun zorlama geliyor.
Şunlar gitsin abi. Gel gel.
Ha burası ne olmuş ya? O da gelmez.
Arkandan geliyor.
O da inmez bence.
Güzel. Bir elinde.
O iner. Şu biraz sıkıntı.
O da yemeyecek.
İniş takılmaz. Kuşlar hiç kıpırdamıyor ki. Kuşlar tok.
Aç abi aç.
Atlamıyorlar bak.
İki gündür beslemiyoruz kuşları çocukları.
Aç mı?
Gel.
O kediden dolayı böyleler.
Kediden dolayı inmiyorlardır abi onu.
Korktularsa kediden bir kere.
Evet arkadaşlar kaplan olan uçuyor gördüğünüz gibi. Etrafımızda o da dama atamadı.
Hop o da geldi.
Gitti.
Bu kuş inemez bence vurur kendini bir yere.
Hey.
Geliyor.
Atacak yer arıyor ya. Hop attı siyahlar.
Nereye attı?
Mardin'e bak Mardin. Mavi Mardin uçuyor.
Aa sabuni vardı.
Hı.
Atamadı daha. Kanka geldi.
Geri döndü.
Efendim kanka.
Gel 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 gel.
Efendim kanka.
Aa burada kuş. Arkadaşlar kör gibi uçuyor kuş.
Evet harbi kör gibi uçuyor. Baskılardan farkı yok.
Geldi bak geldi.
Evet.
Gel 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 gel. Tamam indi indi.
Kuşlar biraz kıpırdayınca geliyor hayvan da.
Fileyi sadece şöyle ufak uzatacağım var ya direkt indi o.
Ya.
İndi. Heh.
Heh, yadigar olur bu ha.
Tamam.
Ya bunları hiç bantlamayalım abi.
He?
Bonus aya.
Ben hiç bantlamayalım. Alışırsa kendileri alışsın yani.
Dursunlar ya yanına bir yere gitmez.
Kaldı mı kutuda kuş? Yok.
Yok. Kaplan dolapçı nasıl? Gün saymış sanki değil mi?
Yok. İndiriyorum abi dur şimdi ben senin kuşunu bıraktıracağım.
Hadi oğlum şu kutu açılacak.
Dönüş kuş ama ha.
Kutuya geldiğimize göre he?
Tabii tabii tabii.
Abi inecek o abi. Ver abi yemi. Ver abi.
Sonuç?
İniyor abi bak geliyor abi.
Sonuç?
Kuşkulunu bırakacağım. Bay bay.
Onu ben onu ben onu ben dedim.
Eğlendiniz.
Şunu bırakıyorum sen o kuş. O kuş var birazdan gelir ha.
Ha.
Yarım saat 45 dakika. Şöyle bir geçer bir daha aynı kanat alır inmez.
İner bence bir daha
O kuş var ya birinin uçkun kuşu.
Belli belli yani.
Adam sıkılmış ondan. Ya da kuşu ırkı değiştirmiş o kuşu vermiş.
Ama bulamaz. Kalktığı yeri hatırlarsa finalde gelebilir buraya ama
Abi Bayrampaşa'dan aldık.
Kelebeklerden ne biliyor musun?
Sence gelebilir mi?
Adam böyle karşıya gönderip At şunu da oğlum sıkıldım ben.
Gidebilir mi yani?
Söğütlü'den mi Sefaköy'den mi?
Bulma ihtimali var mı? Bayrampaşa'dan aldık kuşu. Buradan Bayrampaşa'ya gidebilir mi?
Valla giden var.
O kadar kafalıysa o dolapçı zaten hemen adam oradan geri alacağım adam 200 lira.
Evet arkadaşlar kuşları saldık gördüğünüz gibi kuşların bir tanesi zaten dolapçı çok uyanıktı. Hemen gitti Utku da şu döneği salmaya getirmiş. Dönek e, ölecek yer oraya.
Ölüyor.
Nerede öleyim diyor bana diyor. Müsait bir yer gösterin orada öleyim diyor.
Bantlı baskalardan açalım.
Gel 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 gel.
Hepsi aynı Muhammed. Anlayamıyoruz ki hangisi hangisi.
Gerçi doğru söylüyorsun. Şu kanadı düşük olanı açsana.
İçeride bantlılar var. İçeride bantımız var.
Onlar kanka
Hepsi değil lan.
şey ayıplanacak kuşu. Kıyamam onlara.
Yeter ya yeter yok. Yeter fazla kuş açma. Arka tepe geldi. Bakalım inecek mi oradan. Bakıyor.
Ya bu şöyle.
Aha kelebek kalktı. Kamdaki. Karga kaldırdı.
O yalnız gidici duruyor ya.
Yok gitmez o ampacı.
Bu ekmekçi.
Emin misin abi? Şimdi bak bir yükselecek sinek.
Yok be bu ekmekçi.
Geli geliyor.
Hop. Aa direkt direkt
Direkt yere sekmez.
Ya Ahmet.
direkt direkt.
Gördün mü ampacıyı? O derece ampacı yani anladın mı? Ekmekçi. İnşallah çekmişsindir orayı. Gidecek kuş belliydi zaten o.
Baskalar ya yavrularım benim. Baksana nasıl uçuyorlar.
Şu Mardin kim ya oraları fişekliyor?
O orada şeyin orada otoparkta bakıyorlar ona. Bir
Az önce burada
Pardon fişekliyor dedim özür dilerim.
rüzgar gelse bir rüzgar gelse bütün şeylerini tutacak.
Direkt kondu oraya.
Uğraşıyorlar ha. Tek tek merdiven uçuyorlar. İdman falan veriyorlar.
Bu ne lan?
Abi adam o şey.
Bu da mı vardı? Vardı ama.
Ya onun kuşları bayağı açılmış. Onun kuşları normalde böyle açılmaz.
O Baska ya benim Mardin değil o kuş.
Açılmaz.
Yok.
o baskı kuş.
O kuş Baska.
Bizim baskılar oraya gitmez abi.
O kuş Mardin değil ama.
Kanatsız. Kanatsızdır.
Tamam da bizim baskılar değil yani.
Mardin değil ama o kuş.
Bak bizim baskıları şu karşıdaki binaların oradan bekle.
Niye yer arıyor bak bak. Evet.
Aşağıda gölün oradan bekle. O çatılara gitmiyorlar.
Niye yer arıyor? Oraya giden tip var tip.
Hayvan üşeniyor o kadar yükselmeye.
Tip var oraya giden.
Kelebek nasıl daha yere konmadı.
Ha tipler mipler gidiyor oraya dolapçılar falan da bunlar üşeniyor o kadar yukarı çıkmaya.
Bu arka tepe var ya bak alıştır böyle yapacak ha.
Bize gidecek evet.
Aa.
Hmm.
Ha?
Alışmayacak ki.
Biri, biri yakalamış bunu satmış.
Ben bunu götüreceğim.
Ya o kafa dışarıda bak. Bak. Utku beğenmiş mi ya? Alıyormuş onu.
Aşkım. Nebiye. Aşkım. Nebiye.
Evet arkadaşlar kuşları saldık gördüğünüz gibi sadece dolapçı gitti. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz.
Beyazı da bize kız.